Evet sevgili ottomanika severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün masam evet boş ama zihnim dolu geldim sizin <laughs> için. Bugünün konusu arkadaşlar üniversite. Türkiye'deki üniversite sorunsalı. Size bunu anlatacağım. Onun için kafa dolu. Çünkü ben çok üniversite okudum. Çok doldurdum kafayı. Şimdi artık boşaltmam lazım. Size içimi döküyorum. Şimdi dinleyin. Hem üniversiteye girecek olanlar hem de üniversite zulmünü çekmiş olanlar. Şimdi önce ben bu hakkı nereden buldum? Üniversiteyle alakalı ahkam kesme hakkını nereden buldum? Arkadaşlar okuduğum üniversitelerin sayısını zaman geliyor ismini karıştırıyorum. Çok ciddi mukalalık olarak algılarsanız algılayın, umurumda değil. Siz de bu kadar okuyun, siz de karıştırın. Bakın bu çok soran oldu. Kaç üniversite okudum bilmem ne. Hani şimdi yine el parmak hesabı yapıp hadi canım falan diye ne olacak ama hiç umurumda değil yani. Aynı kitaplara yaptıkları gibi bu kadar üniversiteyi bu kadar zamanda okuyamaz. Okursun. Bak bak ben okudum. Tek tek hepsi diplomalı. Şimdi birinci üniversitem 2004 senesinde girdim. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Restorasyon'du. İkincisi her erkeğin düştüğü hataya, hemen hemen her erkeğin düştüğü hataya düşüp açık öğretim işletme. Askerden kaçmak için de o zaman. Çünkü düşünemiyorsunuz askerliğin güzel bir şey olduğunu. Ben çok güzel bir askerlik geçirdim. Askerliğin güzel bir şey olduğunu düşünemediğiniz için kaçma korkusu var. Hani kaçma şeyi var. Fobikti bende. Ondan sonra ama gittim. İyi ki de gitmişim. Keşke şimdi gene askerde olsam. Açık öğretim işletme. Anadolu Üniversitesi işletme. Sonra Kadir Has Üniversitesi iç mimarlık kazandım. Orasını da bitirdim. Fakat işletmeyi bıraktım bu arada, onu söyleyeyim. Yani Mimar Sinan Restorasyon ve Kadir Has Üniversitesi'ni bitirdim ama işletmeyi bıraktım. 2 sene okudum. 2. sınıfta bıraktım. Kadir Has Üniversitesi'nden sonra askere gittim. Fakat askerde dişlerim kaşınmaya başladı böyle. Onun arkasından geldiğim zaman en çok istediğim şeylerden bir tanesi Tarih Fakültesini okudum. Tarih bölümünü okudum. Anadolu Üniversitesi'nde yine. Bu da açıktı. Sonra çocuk gelişimi okudum. İstanbul Üniversitesi'nde pardon özür dilerim, Atatürk, bakın karışıyor işte yani. Atatürk Üniversitesi'nde çocuk gelişimini bitirdim. Etti 4 tane üniversite. Sonra dedim ki ya arkadaşım tamam hep böyle üniversite üniversite iyi hoş da hani bir de yüksek lisans patlat arada be dedim. Ondan <laughs> sonra iyi ki de hayatımda yaptığım en güzel şeylerden bir tanesi Marmara Üniversitesi Eğitim Yönetim ve Denetimi bölümünü bitirdim. Yüksek lisansımı orada yaptım. Bunun arkasından yine dişlerim kaşınmaya başladı. Ya dedim sen şişman bir adamsın. Sen böyle yemek yemeyi seven bir adamsın. Yemeği de iyi pişiren de bir adamsın. Onun için aşçılık oku ya dedim kendi kendime. Sonra ben aşçılığa girdim. Aşçılığa Anadolu Üniversitesi'nde yine girdim. Sonra bir de dedim ki ya zaten bu kadar çok şey okudum, böyle restorasyon okudun, mimarlık okudun, kültürle alakalısın falan filan. Bir de kültürel miras ve turizm patlat. Tamam dedim ya. Ondan <laughs> sonra onu da İstanbul Üniversitesi'nde, tabii o İstanbul olan oydu. İstanbul Üniversitesi'nde kültürel miras ve turizmi de yine açıktan. Yani 3 tanesi örgün, Geri kalanları <laughs> 4 tanesi açık olmak üzere 7 tane üniversite, bir tane daha var 8 tane ama onu saymıyoruz, o ikinci sınıftan terk zaten 4 yıllık. Böylelikle üst üste okuyarak bitirmiş oldum. Yani ben iki üniversiteyi aynı anda okuduğum zaman oldu. Bir tanesini birinci sınıftaydım, bir tanesi ikinci sınıftaydım. Yapabiliyorsunuz bu arada. İyi yapılıyor mu diye soranlar olacak. Evet, yapılıyor. Neden bu kadar çok okudum onu da söyleyeyim. Bu arada Harvard Üniversitesi'nden sertifika, Koç Üniversitesi'nden sertifikalar, bunun haricinde ekstradan çeşitli eğitimler, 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 işte hatlar, ebrular, belediye sertifikaları, şunlar bunlar, birçok şey aldım. Neden aldım? Bir kere bende hiperaktivite dikkat bozukluğu vardı ve işte bu hani üstün yetenek, üstün zeka falan filan muhabbeti. Çünkü durduramıyordum kendimi. Bir şeyler öğrenmem lazımdı. Hep bir şeyler öğrenmem lazımdı. Üniversite okuyarak biraz bunu dizginlediğimi düşünüyorum. Ve tabii iş bulma konusunda da şöyle oluyor. Hani gidiyorsunuz bir yere, işte hocam ne kadar istiyorsun? <laughs> Ne kadar veriyorsun yani? <laughs> Sana kaç üniversiteyle geldim, ne kadar veriyorsun, hayırdır dediğin zaman bir adam duruyor. Bir de hani şeyler vardır ya, böyle öyle tipler vardır, insanları ezme. Hiçbir zaman onlardan olmadım. Bakın bu aslında videonun alt metni şu. Diploma insanın cehlini alır, eşeklik baki kalır. 100 tane de diploman olsa adam değilsen adam değilsindir. Allah'a çok şükür biz bugüne bugün önce insan, önce adam olmayı öğrendik. Ondan sonra diploma almayı öğrendik. Burada dipnot olarak düşüyorum. Yoksa istersen demetle al, sepetle al, yani bana ne. Ama var öyle iş yerlerinde işte ben de şuradan, işte ben bilmem neyim şuradan mezunum falan filan. Ha, mezunsun. Benim diplomalarımdan senin okula kadar yol olur ben ucuca eklesem. Neyin mezunusun? Geçeceğim bunları. Bunlar da çok işe yarıyor ama hani Türkiye'de bir meseledir üniversite okumak. Bu arada kazanıp gitmediklerim de var. Mesela devlet konservatuvarını kazandım. İşte bizim çocuk da tiyatrocum olacak denmesin diye, ne alakaysa işte hani cahil de bir ailem yok ama dendi. Oğlum bir mimar mühendis ol. İyi tamam o zaman verin parasını, mimar olayım dedim. Ben de mimar oldum. Bu diplomayı da onlara aldım. <laughs> Bu yengeme, bu teyzeme, bu amcama, bu bilmem enişteme falanıma filanıma göya. Neyse, şimdi üniversite Türkiye'de çok büyütülüyor. Bak anneler daha çocuğunu doğuruyor, bakıyor böyle tamam bu üniversiteyi kazanır. Bu değil. Sonra o çocuğun ömrü neyle geçiyor biliyor musunuz? Bakın hani işte oğlum çalış, bak ele güne ne deriz? Sidikli Aysel'in kızı bilmem nereyi kazanacakmış. Ya o Sidikli Aysel, sen onunla sidik yarıştıramazsın. Kızı bütün gün böyle oturup test çözüyor. Başka bir hayatı yok. Bak senin oğlun cıvıl cıvıl geziyor, tozuyor. Bir şeyler satıyor internetten. Bırak satsın çocuk. Zaten gelecek onda var. Üniversite okuduk da Mısır'a sultan mı yaptılar? Şimdiki aklım olsa bilmiyorum bu kadar okur muydum? O okullara vereceğim parayı belki bir dükkana verseydim şu ana kadar o ya da ne bileyim altına bilmem nereye şuraya buraya yatırsaydım belki de o alıp yürümüştüm yani ama işte Okumak güzel bir şey. Okumak güzeldir. Okuyun, siz de okuyun. Okuyun. <laughs> Görürsünüz sonra. Yani Türkiye'de böyle bir şey var. Yani kısır günlerinde anneler bizim çocuk da Boğaziçi'ni kazansın. Ya Boğaziçi senin Boğaziçi'n. Bak yiyerek anlatıyorsun. Ne saçmalıyorsun yani? Bizim de çocuk Boğaziçi. Ona ne? Kadına ne? Sen bunun havasını atacaksın diye o çocuk resmen böyle kafasını kakıp gözleri şaş olana kadar test çözüyor. Yaptırmayın bunu çocuklarınıza. Günün sonunda YouTuber oluyorlar hepsi. Bak ben oldum. Kaç diplomayla YouTuber oldum. Bu kadar diplomam var evde. Ama YouTuber oluyorsun. Ha istesem çalışamam mı? Aa, holdingin tepesine beni şeyle koyarlar ama ben de çok şey değilim yani. Bu da kolay geliyor. Tabii şimdi hani biraz öz eleştiri de yapmak lazım ama üniversite maalesef böyle bir şey. Ya çok okuyunca da böyle size kelebek kondurmuyorlar. Bu yavaş yavaş şey yapılıyor yani hani anlaşılıyor. Peki ben nasıl bitirdim bu kadar üniversiteyi? Yani çok zekadan şundan bundan mı? Tamam aptal değilim. Evet çok zeki bir herifim ama kusura bakmasınlar hani o konuda şey yapacak olur. Çok zeki bir herifim. Fakat ben bu işin bug'ını buldum. Size bunu anlatacağım. Üniversite kolay nasıl bitirilir? Önce bir tanesine girin. Buna giremiyorsan zaten bir tanesini ötekileri unut. Şimdi ben size ötekilerin nasıl kolay biteceğini anlatacağım. Yani iki üniversite, üç üniversite üst üste koyup nasıl mezun olacağınızı anlatacağım. Şimdi bir tanesini kazandınız 4 yıllık bir yerden ya işte bilmem ne bilmem nesi falan en kıytırık üniversiteden bitti. Zaten bugün parayı bastırdığınız zaman her tarafa giriyorsunuz. Hani bunu da tartışacağım daha sonra. Devlet üniversitesi mi, özel üniversitesi mi, özel üniversite mi? Parayı verdiğinizde size o geçirttiriyorlar okulu. Geçin onlara. İşte ben bilmem ne bölümünden mezunum. He, 100 tane banknotu saydığın zaman zaten seni geçiriyorlar. Neyse. Şimdi bazı üniversiteler. Şimdi 4 yıllık bir üniversiteyi bitiriyorsunuz arkadaşlar ve açık öğretimden bir sınavsız da olsa bir üniversiteye kaydoluyorsunuz. Ne? Tarihe kaydolduk. Mesela zor bir bölüm tarih. 57 tane kitap okudum ben bunun için. Tarih bölümünü bitirmek için. Ki kalmış olduğum dersler de var bakın. Kalıyorum da yani hani 57 derse giriyorsam 50 tanesinden 55 tanesinden geçiyorum. O 7 tane, 2 tane, 5 tane neyse kalıyor yani. 57 tane kitap 4 senede aşağı yukarı. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Önce aplikasyonlar var. Telefonlarınıza aplikasyon indiriyorsunuz. Bu üniversitelerin aplikasyonları. Sonra böyle bilmem ne yayınları diye kitaplar var. İşte o sene okuyacağınız 10 tane kitabın özetini içeren bilmem ne yayınlarının sıkıştırılmış şeyleri var. Bir de kitapların arkasında bunların testleri var. Şimdi sınava gireceğim değil mi? Son 10 gün kala açtım önüme. Bakıyorum bilmem ne yayınlarının bütün testlerini çözdüm. Kitabın arkasındaki testleri çözdüm. Aplikasyondaki geçmiş şeylerin, senelerin sorularını çözdüm. Zaten 100 tane soru çözsen Elbet 20 soruda 7-8 tanesi oradan çıkar. Çıkıyor. Sonra arkadaşlar sınava gidiyorsunuz ya. Sınava biraz da okuyun tabii. Geri zekalı değiliz o kadar. Azıcık okumamız yazmamız da var. Hani bir şeyler aklımızda kalır. En azından bir başlangıç 1-2 ünitesini okuyun. Zaten şak diye kalıyor aklınızda. Hep de 1-2 ilk ünitelerden sorarlar. Şimdi gittik. 20 soruluk bir sınav. Ne? Tarih felsefesi 1 mesela. Şöyle bir taradık aşağıya doğru 20 soruyu. Önce bu hani aplikasyonlardan çıkan sorular var ya, takır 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 yapıyoruz. Bir kere rahat kafadan 6 sorunuz burada hazır. E zaten geri zekalı değilsin. Okumuşsun 2 tane ünite. Oradan da 3 tane çıksa zaten %50'yi geçiyorsun. Diğerlerini hiç elleme, boş bırak. Çünkü 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Şu anda götürüyor. Onun için arkadaşlar bakın, tarama usulüyle giderek hani atın demiyorum, kesinlikle atmayın. Fakat çıkmış soruları kontrol ettiğiniz zaman bunlar yapılıyor. Bir de özet kitapları var. Özet kitaplarından da alıp çalışabilirsiniz. Ben çok fazla özet çalışmıyordum. Sadece çıkmış soruları yaparak. Ha benim tabii sapıklığım var. Ben kitap okumayı seviyorum. Bu bana verilen açık öğretim kitaplarının, açık öğretimdeyken açık öğretim kitaplarının hepsini okudum. 57 tanesi, yalanım varsa açın bakın. 57 tanesinin hepsinin altı çizilidir böyle ki kitap çizmeyi hiç sevmem. Ama onlar ders kitabı olduğu için önemli yerlerini çizerim. Notlar alırım ve bunları ezberleyerek sınava girerim. Aynı zamanda da kafama sokarak girerim. Yani öyle hani işte şey değil, hani ben bunları tamam bu anlık ezberledim bitirdim hadi sınav için değil yani. İki tane söyleyeceğiniz şey var sınavdan önce. Ya bu bilgileri kafama sokayım ya da kafama sokayım. Onun için ikincisini dememek için bilgileri kafanıza sokun arkadaşlar. İşe yarıyor ve Türkiye'de de böylelikle üniversite bitiriyorsunuz. Sonra da ortada gezersiniz. İşte ben şu kadar üniversite bitirdim, bu kadar üniversite bitirdim diye. Çok rahatlıkla gezersiniz. Annenizi, babanızı ve kadın gününe giden minimum teyzelerinizi de, halalarınızı, yengelerinizi, bilmem nelerinizi bu şekilde de memnun edebilirsiniz. Sizi çok zeki gösterir 4-5 üniversite bitirmeniz. İşte bizim de çocuk bilmem nereden, bilmem nereden, bilmem nereden. Aa köfte bitti biraz daha bilmem nereden mezun oldu da derler. İyi olur. Tam istediklerini de ellerine verirsiniz. Ama Türkiye'de iş yapmak istiyorsanız arkadaşlar siz o paraları kenara koyun. Gidin bir bilmem ne kollarına girin bir partinin. Ondan sonra adam alır alır yürürsünüz zaten. Çok canım sıkıldı. Vallahi tansiyonum çıktı. Yani inşallah liyakatle, bilgiyle bir yerlere gelenlerden olalım. YouTuber günün sonunda hepimiz YouTuber olmayalım. Liyakatli bir yerlere gelelim ve bilgimizi paylaşalım. Bak ben ne güzel bilgimi paylaşıyorum ve paylaştıkça da çoğaldığına inanıyorum arkadaşlar. <clears throat> Ne yapıyoruz? Beni izlemeye devam ediyorsunuz. Ottomanikalılaşmamışları ottomanikalılaştırıyorsunuz. Beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, zile basıyorsunuz, kaçıyorsunuz, bilgiyle kalıyorsunuz, üniversiteyle kalıyorsunuz. İster özel üniversitede kalıyorsunuz, ister devlet üniversitesinde kalıyorsunuz ama sınıfta kalmıyorsunuz ve bir sonraki videoya kadar beni heyecanla bekliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.